Kapalı Hayvan Pazarımızın açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirlerimiz,
Bu logoda yazılan Konya modeli belediyecilik. Biz bunu bir slogan olsun ya da billboardlarda bir afiş olsun diye asmıyoruz. Konya hakikaten geçmişten itibaren belediyecilik konusunda önemli bir örnek. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada iyi örneklerden birisi. Çünkü biz birlikte çalışmayı başarabilen bir kurumuz. Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on dört yılından itibaren en önemli önceliğimiz merkez dışında yaşayan vatandaşlarımızın gelirinin arttırılması. Çünkü şuna inanıyoruz, insanların burada yaşaması için ürettiklerinden para kazanmaları lazım. Hem tarımsal üretimden hem hayvansal üretimden giderlerinin düşürülmesi, gelirlerinin arttırılmasıyla ilgili ciddi bir çaba içerisindeyiz ve buna büyük bütçeler ayırıyoruz. Fidan desteğimiz, fide desteğimiz, yeni ürünlerin oluşturulması, ekipman desteğimiz, sulama projelerimiz, böyle ürünlerin satılacağı pazarların oluşturulmasıyla ilgili önemli mesafeler kat ettik. Ama yapacak çok işimiz var. İnşallah hem merkezi hükümetimizin desteği, hem ilçe belediyelerimiz, hem Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biz inanıyoruz ki halka hizmet, hakka hizmettir. Bunun için bir fazla iş yapabilmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bir şey üretmek çok kıymetli, bir şey üretmek, ortaya çıkarmak çok önemli ama onu düzgün bir şekilde pazarlamak, pazara sunmak ve rayicinde satmak da en az üretmek kadar önemli. Bu hayvan pazarımızda özellikle hayvansal üretim yapan vatandaşlarımız için hem bütün ihtiyaçların giderildiği hem de üreticiyle satıcıların, tüccarların buluştuğu güzel bir ortam oldu. Emeği geçen başta Ilgın Belediye Başkanımıza, KOP İdaresi Başkanımıza, mühendisinden işçisine kadar ve bugün işletmede katkısı olan herkese ben tüm Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Biz birlik ve beraberlik içerisinde teşkilatlarımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Konya'mıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Konyalıların bize desteği o kadar yüksek ki ne kadar hizmet edersek edelim, günde on altı saat değil yirmi dört saat çalışsak onların verdiği desteğin hakkını veremeyiz. Ama şuna inanın, sizlere layık olabilmek için Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizi daha güzel yarınlara taşıyabilmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Sefer bizden, zafer Allah'tandır. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bugün önemli bir açılışı birlikte gerçekleştireceğiz. KOP idaremizin eylem planları çerçevesinde Hayvancılık altyapısının iyileştirilmesi ve hayvan refahının artırılmasına yönelik hedeflerimizin altında olan ve bölgenin ekonomik ve kültürel anlamda gelişimine katkı sağlayacak, bölgenin üretimine destek vermiş olacak, hayvansal üretime destek vermiş olacak olan bu hayvan pazarımızın açılışı için burada birlikteyiz. Bölgenin gerçekten ihtiyacı olan, sadece Ilgın'a değil, bölgenin de ticaretine büyük katkı sağlayacak olan e, bu modern ve gerçekten büyük bir alanda kurulmuş olan yedi yüz elli büyükbaş, bin beş yüz e, küçükbaş hayvanın da e, kapasitesiyle burada hizmet verecek olan bu modern hayvan pazarı bölgenin ekonomisine ciddi manada katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ee, özellikle üreticilerimizin sadece bu bölgede değil, civar bölgelerdeki üreticilerimizin de ürettiği hayvanların böyle nezih bir ortamda satışını gerçekleştirerek insana yakışır bir ortamda ticaretlerini yapabilmesine imkan sağlamış olmaları anlamında bu projeye destek veren başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere Ilgın Belediye'mize ve bu projenin hazırlanmasında emeği geçen herkese de ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Hayvan pazarımız yirmi dört bin metrekare alanda oluşmaktadır. dokuz bin, pardon, dokuz yüz büyükbaş hayvan, bin küçükbaş hayvan olmak üzere altı bin metre kapalı alana, bin metrekarede açık alana sahiptir. Bize desteklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey'e, KOP İdaresi Başkanımız Mahmut Şahin Bey'e ve bu eseri meydana getiren tüm arkadaşlarımıza, işçisinden mimari projesini çizene kadar hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ilgın hemşerilerimize ve çiftçilerimize ve hayvan kesimcilerimize hayırlı olsun. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum.
Bugün hayvan pazarımızın açılışını yapacağız. Çiftçi kardeşlerimize, e, hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Halis bir niyetle açılışını yapmayı, açılışını yapacağımız bu hayvan pazarını Ilgın'ımıza, halkımıza hayırlı, bereketli ve daim eyle Allah'ım.
Evet. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun.
Efendim, kapalı hayvan pazarımız ilçemize, Ilgın'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba. İyi misiniz? Bu soğuk asfalt yol işinde takvim çok kısa. Sıcaklığın yirmi iki yirmi üç derece olması lazım ki attığımız bitümün üzerine taş yapışsın. Bu söylediklerimizi Allah'ın izniyle seneye yaparız. Merak etmeyin. Siz duanızı, desteğinizi unutmayın. Başta Cumhurbaşkanımıza, sonra bize dua edin.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı sabahlar.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi misiniz?
Teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Köyümüze ve e, civar köylere. Civar köylere hizmet veriyoruz. Kepçemiz yolda çok gezdiği için çok arıza.
Tarlayı açıyorsunuz hemen.
Yok yok, tarla bizim de, biz işçiyiz.
Nerelisiniz?
Ilgın'dan geldi, Ilgın.
Yukarıçiğil aslında.
Ben Beykonaklıyım, bunlar Beleklerli.
Belekler, beleklerden mi?
Balkı, Belekler.
Sen, maske var abla. Altı var mı? Altı yedi.
İlahi bizlere yararlı bol, her tarafa akan, her tarafı sulayan genel bir yağmur ihsan eyle Allah'ım. Bitkilerimiz susuz ya Rabbi, suya kandır bizleri ya Rabbi. Ya Rabbi.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. İyi misiniz? Merhaba dayım. Yardım İyi misiniz? Rahatsız olma. Otur otur kalma.
Değil mi ismin?
Uğur İbrahim Altay.
Tamam. İbrahim Altay, ben hastayım bak.
Evet.
Sağ ol.
Allah sağlık sıhhat versin. Hani spesifik olarak sorun nedir bilmiyorum ama yatırım engeli olmamak için elimizde var.
Var, tarım alanlarla ilgili yerler var. Onun da onun da evrağını gönderdik Ankara.
Bildiğiniz gibi Büyükşehir Yasası'yla birlikte biz de artık Konya sınırlarının içerisinde tamamında hizmet yürütüyoruz. Ilgın'ımızda da başkanımıza, ilçe başkanımıza. Ne oldu? Güzel tişört gibi giyilebilir ya. <laughs> Topu vermekle olmuyor ha?
Suyun suyunu kesiyor, su geçmiyor. Ama burada en büyük yapılacak olan o tepenin düşürülmesi.
Gel, gel, gel. Gel. Tamam, birer tane alın. Tamam. Birer tane alın. Oldu mu? Harcadığımız para arasında çok ciddi bir fark var. İşte burada da yaklaşık bize gelen para yirmi beş milyon civarında. Bizim Selamünaleyküm. Yok yok, yaparız yaparız, merak etmeyin. Yaparız. Programımızda varmış bak. Tamam. Ama gelince çok mutlu olduk. Biraz da özlemişiz bayrakları, davul zurna sesini.
Hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Mağduret, mağduretimiz var. Ee, ben iki bin on sekiz yılında bir arsa
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. İyi misiniz? Bilincindeyiz ama bugün yarın hemen çözülmüyor. Yani D S I'nin bize bir belge vermesi lazım. Demesi lazım ki burada çalışma yapabilirsiniz. Eksik varsa biz